Arkadaşlar merhabalar. Hepinize günaydın. Arkadaşlar kanalımıza tekrar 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 hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 22 Ocak Cumartesi, bizim altın analizler olarak en sevdiğimiz gün arkadaşlar. Maçlarımız bol, imkanlarımız bol, seçeneklerimiz bol. O yüzden cumartesi günlerini ayrı bir seviyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle de özet geçeyim bugün videoda olacakları. Yine her gün olduğu gibi arkadaşlar maç analizlerimizi yapacağız. Altın analizler uygulamamızdan. Artı size arkadaşlar bomba gibi 4 adet oranım olacak. Oran Excel'inden. Bu biliyorsunuz yeni Excel'imiz. Oran Excel'inden. Lütfen dikkatlice videomuzu izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hafta içi çok fazla maç paylaşmamaya çalışıyorum. Sürekli söylüyorum. Hatta kendi şahsıma kalsa yani salı, çarşamba, perşembe, hatta belki cuma bile maç paylaşmam arkadaşlar. Ama <clears throat> birkaç kere yaptım. Bir iki gün arka arkaya maç paylaşmadım. O kadar çok mesaj geldi ki ben de 3-4 tane maç paylaşmaya çalışıyorum. Ve hafta sonu kadar güvenilir olmadığını her videomda söylüyorum arkadaşlar. Şimdi bugün analizlerimize geçeceğiz. Geçmeden önce şurayı söylemiştim arkadaşlar. Dün tekrar söyleyeyim. Burası komple yenilendi arkadaşlar. Yani tamamıyla güncel burası. Hemen buradan size bir örnek vereyim. Mesela maç sonu 0.5. Buradan vermeyelim de mesela ilk yarı 0.5 üst. Lig analizi, ligi geçebiliriz. Takım analizlerine buradan bakacak olursak mesela Almanya 2 var arkadaşlar. Bundesliga 2 Kiel maçı. Kiel takımı pardon. 19 maçta 18 tanesi ilk yarı 0.5 üst bitmiş. Direkt buralardan bile yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Excel alan arkadaşları da bu konuda tekrar bilgilendirmiş olalım. Hemen bugünün analizlerimize geçelim. Sonrasında oranlarımızı çalıştıracağız. Şimdi arkadaşlar bugün saat 3.30'da Bundesliga 2'den Paderborn Werder Bremen maçı var. Hemen maçımızın analizini bir yapalım.
Evet arkadaşlar, Paderborn Werder Bremen. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst arkadaşlar. Ben ilk yarı 0.5 üstü tercih edeceğim. Dileyen arkadaşlar öteki seçenekleri de değerlendirebilir. Arkadaşlar şimdi burada ben 0.5 üst seçiyorum ama benim oyun tarzım bu şekilde. Belli bir stratejim var. Çok daha önce videolarda bahsetmiştim çok defa. Ben o yüzden 0.5 üst seçiyorum. Yani burada zaten geniş bir analiz ekrana eklememizin sebebi bu. Mesela var 2.5, 1.5, 3.5, maç sonu. Yani siz bunları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsinin oluru var. Excel bu yüzden zaten var bu ekran. Yoksa ben size sadece burada 0.5 üst yazdırırdım. Yani 0.5 üst maçları listelerdim. Ama 1.5, 2.5 karşılıklı gol var oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi stratejim gereği 0.5 üst oynuyorum. Hemen diğer maçımıza geçelim. Saat 4'te başlayacak. Bu da Almanya 3. Lig'den Viktoria Köln maçı arkadaşlar. Hemen analizimize bakalım. Viktoria Köln Verl maçı. İlk yarı 0.5 üst, 1.5 üst ve karşılıklı gol var tercihleri çıkmış. Biz ilk yarı 0.5 üstü tercih edeceğiz. Karşılıklı gol var ve 1.5 üstü de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bizim tercihimiz ilk yarı 0.5 üst olacak Viktoria Köln Verl maçında. Bankosu da 1.5 üst demiş arkadaşlar Excel'imiz. Notlarımızı aldık. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Yine Bundesliga'dan Hoffenheim Dortmund maçı arkadaşlar. 5.30'da başlayacak bugün. Hemen o maçımıza bir analiz yapalım. Hoffenheim Dortmund maçı arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst, 3.5 üst tercihleri çıkmış. Uygulamamızın en güvendiği tahmin maç sonu 1.5 üst. Biz Hoffenheim maçına da arkadaşlar, Hoffenheim Dortmund maçına da ilk yarı 0.5 üstü tercih edeceğiz. Dileyen 1.5 ve 2.5'u da tercih edebilir. 3.5 üst bence biraz riskli ama tabii ki sizlerin bileceği iş arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst diyoruz Hoffenheim Dortmund maçı içinde. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. İngiltere 1. Lig Rotherham Cheltenham maçı arkadaşlar. Saat 6'da başlayacak. Hemen analizimizi yapalım.
Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, 1.5 üst ve 2.5 üst tercihleri çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği seçim 1.5 üst. Biz yine aynı stratejide devam edip Rotherham Cheltenham maçına da arkadaşlar ilk yarı 0.5 üstü diyeceğiz. Dileyen arkadaşlar 1.5 üstü 2.5 üstünü tercih edebilirler. Taraf bahisini her zaman riskli diyorum ama oynamak isteyen arkadaşlar maç sonu 1'i de değerlendirebilirler arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımıza bakalım. Bu da yine İngiltere 1. Lig'den saat 6'da başlayacak. Milton Keynes Doncaster maçı arkadaşlar. Hemen analizimizi yapalım. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst ve maç sonu 1.5 üst demiş arkadaşlar. Uygulamamızın en güvendiği tahmin 1.5 üst. İlk yarı 0.5 üstü tercih edeceğiz biz. Dileyen 1.5 üst oynayabilir. Taraf bahisi riskli diyorum ama isteyen 1 de oynayabilir. Bir sonraki maçımıza geçelim. İtalya Serie A Inter Venezia maçı arkadaşlar. Saat 8'de başlayacak bu maç. Bunun analizini yapalım. Evet, maç sonu 1. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol yok seçenekleri çıkmış arkadaşlar karşımıza. Uygulamamızın en güvendiği seçim maç sonu 1 seçimi arkadaşlar. Biz ilk yarı 0.5 üstü oynayacağız. Eğer ki 10-15 dakika içinde bir gol olursa ilk yarı 1.5 üstü de denenebilir. Maçı takip ederek tabii ki. İsteyen arkadaşlar 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol yok tercihlerinde değerlendirebilirler arkadaşlar Inter Venezia maçı için. Hemen bir diğer maçımıza bakalım. Saat 10'da başlayacak Hollanda Alkmaar Cambuur maçı arkadaşlar. Analizimizi yapalım. Evet, bol yeşilli bir maç arkadaşlar. Bunu canlıdan takip edebiliriz. Alkmaar Cambuur maçı için arkadaşlar ilk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçeneklerimiz çıktı. Biz yine altın analizler olarak ilk yarı 0.5 üst oynayacağız. Ama dileyen arkadaşlar 1.5 üst, 2.5 üst, karşılıklı gol var. İlk yarı 1 ve maç sonu 1 tercihlerini değerlendirebilirler arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar analizde son maçımıza geçiyoruz. Bu son maçımızı analiz ettikten sonra size bir şey göstereceğim. Yine Serie A'dan Lazio Atalanta maçı arkadaşlar. Bunun da güzel bir maç olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, ilk yarı ve maç sonucu riskli demiş. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri karşımıza geliyor. Biz stratejimizden yine devam edeceğiz arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üstü diyeceğiz bu maç için. Ama benim nacizane fikrim bu maçın çok rahat bir şekilde karşılıklı gol var olacağıdır arkadaşlar. Yani ben bu maça tek bir maç yapıp karşılıklı gol var gireceğim arkadaşlar. Oynayın demiyorum. Sadece ben oynayacağım söylüyorum. Düşünen arkadaşlar olursa diye. Banko seçimimiz 1.5 üst demiş. Biz yine sistemimizi bozmadan ilk yarı 0.5 üstü diyeceğiz bu maça. İsteyen 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini oynayabilirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar analizlerimiz bu kadar. Hemen oran analizlerine geçeceğim. Fakat ondan önce bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bu bizim telefonda çalışan Excel'imiz arkadaşlar. Hani şimdi bazen mesajlar geliyor. Hocam sen bu Excel'i veriyorsun ama koskoca, mesela ben şimdi bugün 8 tane maç paylaştım. İlk yarı 0.5 üst dedim bunlara. Yani koskoca Excel'de işte 8 tane mi ilk yarı 0.5 üstü var gibilerinde sorular geliyor. Şunu hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Buradan 22 Ocağı seçiyorum ben. Bugünün maçları geldi. Şöyle maçları kapatalım da Excel alan arkadaşlara ayıp olmasın. Şöyle maçlarımızı kapattık. Bakın arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol kısmına geliyorum. Bugünün ilk yarı 0.5 gol sonucu veren, yani Excel'imizin bugünkü maçlar içinde ilk yarı 0.5 gol olur dediği maçlar arkadaşlar. Bakın ne kadar çok. Aynı şekilde bunu iptal edeyim arkadaşlar. Mesela 2.5 üste bakayım. Görüyorsunuz. Yani bakın 2.5 üst olur dediği ne kadar çok maç var. Yani bunları Excel alan, yani bunlardan Excel alanlar faydalanıyor arkadaşlar. Ben şimdi size işlerinden seçiyorum sadece. Mesela atıyorum 2.5 üst olur dediği kaç maç var? Hemen bakalım.
69 tane maç çıktı arkadaşlar. Yani ben size bunlardan 5 tane 6 tane maç seçiyorum sadece. Bunu da böylelikle belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar geldik yeni Excel'imize. Excel'imiz burada arkadaşlar. Şimdi hemen oranlarımıza geçeceğiz. Az bir bilgi vereyim. Arkadaşlar burası ilk yarı sonucu. İlk yarı 1, 0, 2. Yani şu an toplam 9798 tane maç var Excel'imde. Güncel Excel arkadaşlar bu. Kalkıp seneler öncesinin işte 1,5 sene öncesinin maçları yok. Zaten siliyorum. Nasıl oynuyoruz? Nesine, Bilyoner böyle sitelerden maçın başlamasına 2-3 dakika kala ya da maç başladıktan sonra Maçkolik'ten bakarak maçın kapanış oranı ile oynuyoruz arkadaşlar. Sistem bu. Kapanış oranları. Yani maç başladı. Oradaki canlı oranlardan değil. Maçın başlamasına birkaç dakika kala ya da maç başladıktan sonra mobil uygulamadan Maçkolik'in mobil uygulamasına girip orada canlı kısmını kapatıp maçın son kapanış oranları görebiliyorsunuz. O oranlardan oynuyorsunuz arkadaşlar. Söylüyorum tekrar. Yani şimdi saat 8'deki maça girip aa burada bu oran varmış demeyin, oran değişir arkadaşlar. Son kapanış oranı olacak. Bunu da söyledik. Hemen geçelim arkadaşlar ilk oranımıza. Hemen kağıtları kalemleri ayarlayın. Oranımız ilk yarı 1,5 gol oranlarından olacak arkadaşlar. Hemen seçiyoruz. İlk yarı 1,5 alt oranı 1,5, ilk yarı 1,5 alt oranı 1.32. İlk yarı 1,5 üst oranı 2.17 olacak arkadaşlar. Tarih kısmını da Ocak seçeceğiz arkadaşlar. Mesela şuradan 2021'i kaldırıyorum. Ocak. Yani Ocak 1'den 22 Ocak'a kadar olan maçları listeleyeceğiz. Bu aylık analiz yapıyoruz. Ocak ayının analizini yapıyoruz sadece. Ve karşımıza 5 tane maç çıktı arkadaşlar. Bu 5 maçın tamamı karşılıklı gol var bitmiş arkadaşlar. Zaten oranımızın değeri karşılıklı gol vardı arkadaşlar. Tekrar göstereyim. İlk yarı 1.5 6. İlk yarı 1.5 6 1.32. İlk yarı 1.5 üstü 2.17 ise Maçlarımız karşılıklı gol var bitiyor arkadaşlar. Bakın 5'te 5. Ve maç sonu 0 bitme ihtimali şöyle görüyorsunuz. %80 arkadaşlar. 5 maçın bu orandan 5 maç buluyor. 4 tanesi maç sonu 0 bitiyor arkadaşlar. 5 tanesi %100 karşılıklı gol var gelmiş. 5 tanesi %100 1.5 üst gelmiş arkadaşlar. Bu oranımızı not edebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen bir diğer oranımıza geçelim. Ocak ayını unutmuyoruz arkadaşlar. Ocak ayı seçili olsun. Yine ilk yarı 1.5 gol oranlarından yapacağız. Artı bir oran daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen söylüyorum. İlk yarı 1.5 alt oranı. Bu bomba bir orandır arkadaşlar. Çok dikkatli takip edin. 1.25. İlk yarı 1.5 alt 1.25. İlk yarı 1.5 üstü 2.50 olacak. Ve 2.5 gol üstü oranımız 1.53'e 1.83 olacak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Dediğim gibi bomba bir oran bu. Lütfen not alın arkadaşlar. İlk yarı 1.5 altı 1.25. İlk yarı 1.5 üstü 2.50. Ve maç sonu 2.5 gol altı 1.53. 2.5 gol üstü 1.83 arkadaşlar. Ocak ayında sadece 3 oran vermiş ve sonucumuza geliyoruz arkadaşlar. İlk yarı 0 arkadaşlar ve 0.5 alt. İlk yarı sonucu 0-0 arkadaşlar. 1-1 2-2 değil. İlk yarı sonucu 0-0 ve en son 3 gün önce açılmış bu oran çıkmış karşımıza arkadaşlar. Çok kıymetli bir oran. İlk yarı 0.5 gol altı ve ilk yarı 0 arkadaşlar. Görüyorsunuz 3 maç çıktı bu orandan. 3'ü de 3'te 3. İlk yarı 0. 2 tanesi maç sonu 0 bitmiş. 2 tanesi 0'dan 0 bitmiş. İlk yarı 0.5 alt %100. Maç sonu 2.5 alt %100. Hangisini isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 0. İlk yarı 0.5 alt. 2.5 alt. Yani istediğiniz değerlendirebilirsiniz ki bunlar iyi oranlar arkadaşlar. Yüksek orandır bu. Not aldık bunu arkadaşlar. Hemen bir diğer maçımıza geçiyoruz.
Oranımız aynı arkadaşlar. İlk yarı 1.5 alt 1.25, ilk yarı 1.5 üst 2.50. Sadece maç sonu 2.5 gol oranından 2.5 altı 1.51 ise bakın ilk yarı 1.5 alt 1.25, ilk yarı 1.5 üst 2.50 ve maç sonu 2.5 alt oranı 1.51 arkadaşlar. 2.5 üstle ilgilenmiyoruz. 2.5 alt oranı 1.51 ise maçlarımız arkadaşlar 3 tane maçımız çıktı. İlk yarı 1, maç sonu 0 arkadaşlar. Bakın bu oranları kimse vermez size arkadaşlar. 1'den 0, 3'te 3. En son 16'sında çıkmış. Ocak ayında 3 tane çıkmış. Bu oranları not edin arkadaşlar. Takip edersiniz. Karşınıza çıkar bu oranlar. Karşılıklı gol var. İlk yarı 0.5 üst, 1.5 üst. Bunları da değerlendirebilirsiniz ama asıl can alıcı tarafımız 1'den 0, 1'den 0, 1'den 0 arkadaşlar. Bakın 3 maç, 3'ü de 1'den 0. İlk yarı 1 alabilirsiniz. Maç sonu 0 alabilirsiniz. Ve sürpriz olarak 1'den 0 alabilirsiniz. Bunları değerlendirin arkadaşlar. Şimdi son oranımıza geçiyorum. Oranlarımızı temizledik. Maç sonu 3.5 gol oranı olacak bu arkadaşlar. 3.5 gol oranı. Maç sonu 3.5 altı 1.24 ve maç sonu 3.5 üst oranı 2.75 ise bakın 4 tane maç çıktı karşımıza. Karşılıklı gol yok geliyor arkadaşlar. Ve en son dün oynandı Watford Norwich maçı. İlk yarı 0-0, maç sonu 0-3 bitti arkadaşlar. Ve karşılıklı gol yok geldi arkadaşlar. 4 tane maçımız var. En sonu dün oynanmış ve oranımızın bize verdiği bahis karşılıklı gol yok arkadaşlar. Banko olsun isteyen ilk yarı 1.5 alt girebilir. Hemen karşılıklı gol yokun oranlarına bakalım. 1.59, 1.85, 1.65. Akşamki maçın oranı da 1.78'di arkadaşlar. Çok kıymetli bir oran. Arkadaşlar bugünkü maç analizlerimiz ve oran analizlerimiz bu kadar.
Çok kıymetli oranlar verdim size arkadaşlar. Not alın. Dediğim gibi giriyorsunuz, filtre yapıyorsunuz, istediğiniz orandan istediğiniz maçı buluyorsunuz arkadaşlar. Zaten kendisi size maçın sonucunu gösteriyor arkadaşlar. Oran Excel'imiz de böylelikle hazır. Soranlar oluyordu. Çok istek vardı. Bunun da bilgisini buradan geçeyim. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Analizlerimizi ve oran, özellikle oran analizlerimizi lütfen not alın ve gün içerisinde takip edin arkadaşlar. Hafta sonu illaki bu oranlardan maçlar yakalayacaksınız arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı hafta sonları diliyorum. Umarım bahislerimiz yüzlerimizi güldürür arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın yeni videoda görüşmek üzere.